Türklere buyurun lütfen, süreniz 5 dakikadır.
Sayın Başkan, Sayın Bakan, hepinize iyi akşamlar diliyorum. 6 Şubat'ta büyük bir deprem yaşadık. Bu depremi yaşayan kentlerden bir tanesi de seçim bölgem olan Adıyaman'dı. Tabii deprem sonrasında karşılaştığımız tablodan kısaca söz etmek istiyorum. Deprem sonrası kurumlarımızın ne kadar hazırlıksız olduğunu yaşayarak gördük. Adıyaman 700 bin nüfuslu bir kentti. Hiçbir haber bülteninde bile ismi geçmedi deprem sonrasında ve bir kent unutuldu Sayın Bakan. Burada özellikle liyakatsiz kadrolar bir kentte binlerce insanın can vermesine sebebiyet verdiler. Burada aslında hepimizin şunu görmesi gerekiyor. Hazırlıksız olmadığımızı ortaya çıkarmıştı bu 6 Şubat depremi. Adıyaman'da aynen tablo şuydu. Vali, emniyet, bütün kurumlar çaresiz bir şekilde bekliyorduk. Hiçbir şey yapamıyorduk. Sebebi çünkü bir hazırlığımız yoktu. Bir el fenerine, bir jeneratöre ulaşamıyordu insanlarımız ve hiçbir koordinasyonu yapamıyorduk. Çünkü bütün yollar kapanmıştı ve elektrik yoktu ve vatandaşlarımız çaresiz bir şekilde arama kurtarmayı bekliyorlardı. Ancak ortada AFAD yoktu, arama kurtarma yoktu. Arama kurtarma geciktiği için de yurttaşlarımız gözlerimizin önünde tabir yerinde ise inliye inliye can verdiler. Kurtarılacak pozisyonda olan Sayın Bakan, benim gözümle gördüğüm yüzlerce insan kurtarılamadı. Bir kısmı donarak vefat etti, bir kısmı da öldü, şehit oldu. Bunları niye söylüyorum? Türkiye Anadolu beşik gibi sallanıyor Sayın Bakan. Bundan sonraki depremlere hazırlık konusunda bu ülkenin bütün insanların, hükümetinin gerçekten tedbir alması lazım. Aslında Türkiye'nin en büyük sorunu, güvenlik sorunu depremdir. Bakınız bu 6 Şubat depreminde Kurtuluş Savaşı'ndan çok daha fazla şehit verdik. İnsan kaynağımızı yitirdik. Maddi, manevi olarak ülkemiz büyük kayıplar yaşadı. Dolayısıyla da burada herkesin gerçekten şapkayı önüne koyması lazım ve hazırlık yapması lazım. Burada da hazırlık yapacak bakanlıkların başında, özellikle AFAD'ın başında olan bakan olarak sizler geliyorsunuz. Umarım bu konuda gerekli hassasiyeti gösterir ve gerekli çalışmaları bir an evvel başlatırsınız. Sayın Bakan, 6 Şubat depreminden sonra Meclis Araştırma Komisyonu, Deprem Komisyonu bir rapor hazırladı. Burada sizin bakanlığınıza ilişkin de 83 başlık altında yapılacak işler tek tek sıralanmış. Sizin bakanlığınızın ve ekibinizin bu konuda hassasiyet göstermesini, bu konudaki yasal çalışmaları da yapmasını biz bekliyoruz. Sayın Bakan, yine deprem bölgeleriyle ilgili şu anda en büyük tehlikelerden bir tanesi de asbest sorunu. Siz Adıyaman'daki ziyaretinizde açıklamıştınız. Bu ağır hasarlı binaların yıkım çalışmalarını yapan müteahhitler, açıkça söyleyeyim, talimatlarınıza uymuyorlar. Bunlar demiri çıkarıyorlar.
Enkazları yerinde ayrıştırıyorlar. Ortalık toz duman ve deprem bölgesinde depremde sağ kurtulan vatandaşlar toz yutuyorlar, asbest yutuyorlar ve önümüzdeki süreçte bölgenin en büyük tehlikesi kanser riskiyle herkes karşı karşıya kalacak. Bu konuda da bakanlığınızı ve sizleri daha duyarlı olmaya davet ediyorum Sayın Bakan. Bunun dışında Sayın Bakan, yine deprem bölgelerinde en büyük sorunlardan bir tanesi de kırsala dağıtılan konteynerların yalıtımsız olması. Yani halk arasında Çin konteyneri olarak tabir edilen konteynerler dağıtıldı. Bunlarda yalıtım yok, soba kurma imkanı yok. Dolayısıyla zaman zaman 1 metreyi aşan kar yağışının olduğu bölgelerde, eksi 20 derecelerde soğuğun olduğu yerlerde bu konteynerlarda vatandaşların barınma sorununun çözülmesi mümkün değildir. Kış gelmeden bu konuda bakanlığınızın adım atmasını bekliyoruz. Gerekirse bu konteynerların yenileriyle değiştirilmesini bekliyoruz. Sayın Bakan, bunun dışında deprem bölgelerinde kiracıların bir sorunu var. Sayın Bakanım, sizden önceki bakan da açıklamıştı. Biz kiracıları da mağdur etmeyeceğiz demiştik. Bugün deprem illerinde valilikler kira desteği alan afetzedelere konteyner vermiyorlar. Sebebi de şu: yurttaş olarak siz kira desteği tercihinizi yapmışsınız. Artık biz konteyner vermeyeceğiz diyorlar. Bu çok gerçekten büyük mağduriyetlere sebebiyet veren bir uygulama. Çünkü şartlar değişti. Deprem sonrası can havliyle kendisini başka şehirlere atan vatandaş, o zaman onun için deprem kira desteği daha anlamlıydı. Ancak şu anda memleketine dönmüş, Malatya'ya dönmüş, Adıyaman'a dönmüş. Bu insanların kendi yurtlarında, kendi şehirlerinde barınma sorunlarının çözülmesi gerekiyor. Bu konuda bakanlığın
Sayın Tüteri, buyurun, daha bir dakika buyurun, toparlayın lütfen.
Bakanlığınızın bu kiracılarla ilgili bir adım atması gerekiyor. Bu mevcut durum hem valilikleri uygulamada sıkıntıya sokuyor hem de vatandaşlar mağdur. Sayın Bakan, bu kiracıların durumunun yeniden gözden geçirilmesi, kira desteğinden vazgeçen kiracıların da konteynerlara yerleştirilmesi gerekiyor. Aksi takdirde bu kış gerçekten bölgede çok zor geçecek ve mağduriyetler artacak. Bunun dışında kira destekleri de gerçekten çok komik duruma düşmüş durumda. Yani kiracı için 3000 lira, ev sahibi için 5000 liralık kira desteği artık bahşişe dönmüş durumda. Bölgede kiralar çok yüksek. Siz de takdir edersiniz ki ülkemiz yüksek bir enflasyonla boğuşuyor. Dolayısıyla kira desteklerinin de artırılması mağduriyeti giderecektir. Ben bu konuda bakanlığınızdan duyarlılık bekliyorum, çalışma bekliyorum. Yapmış olduğunuz çalışmalar için de sizlere teşekkür ediyorum. Bütçenizin de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sayın Tüter'e teşekkür ediyorum. Sayın Osman Ağaoğlu, buyurun lütfen, süreniz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sayın